Selamünaleyküm. Vites değiş-, teli değiştirme serimize devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi elimizde aynı model görünümlü olsa da farklı özelliklere sahip. Şu kapağımız kırık. Bunlar ikisi sol attırıcı. Sağlam. Markasını şurada görüyorsunuz. Zaten açıklamada da veya başlıkta da belirtirim ne tür marka olduklarını. İsim telaffuz etmek istemediğimden bu şekil paylaşım yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şunu görüyorsunuz. Şurada bakın. Üst kapakta bir cıvata var. Görünümü aynı ama bunun üst kapakta değil, şurada altta cıvatası var. Şimdi vites teli değiştirme işlemine geçelim. Şundan başlayalım. Mantık ikisinin aynı arkadaşlar. Sadece sökülme, kapakları çıkarma olayı farklı. İşleme başlayalım. Şöyle elimizde bak yıldız tornavida olması gerekiyor. Şu üst kapak cıvatayı alıyoruz. Bunu alalım, kaybetmeyelim. Kaybedersek tekrar kapağı oturtturamayız. Şöyle cıvatamızı koyalım. Direkt çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuradan yakın göstereyim. Şurada da işte tırnak var. Sadece şu cıvatayı çıkartıp çıkartıyoruz. Ve buradan telimizi iç kısımdan gördüğünüz gibi çıkartmamız gerekiyor. Bazıları <clears throat> şöyle, bunu artık sivri bir veyahut da şöyle yapalım. Şu parça da çok önemli arkadaşlar. Ona da dikkat edin, kaybetmeyin. Gördüğünüz gibi bu şekilde yerinden çıkartıp tekrar yeni telimizi takabiliriz. Takarken de aynı şekil.
Öncelikle burayı takıyoruz. Cıvatamızı alıp bisikletimize takabiliriz. Bunda da gördüğünüz gibi gidondan çıkartıp sökebilmek için cıvata bağlantısı burası. Diğerine geçelim. Diğeri de dediğim gibi şu alt kısımda. Ufak yıldız tornavidayı söküp biraz uzunmuş. Kapağımızı üstten çıkartıyoruz. İşlem aynı. Buradan telimizi <clears throat> eski telimizi yerinden çıkartıp direkt yeni telimizi bu şekilde takıp kapağımızı da oturtup, bunu bölge kırık. Elimde başka model olmadığı için sizlere bu şekilde gösterdim. Cıvatımızı tekrardan takalım yerine. Böylelikle bu modelin de vites telini sizlere nasıl değiştirmiş olduğunu göstermiş oldum. Başka bir seride görüşmek üzere.